Acayip çılgın şeyler olacak. Hayır hayır, dur, dur, dur. Merhaba arkadaşlar, programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Slither nokta i o oynuyoruz. Ee, bayağı kişi oynadı buna. Agar nokta i o gibi bir trend oldu son zamanlarda. Bayağı popüler oldu oyun. Herkes oynadı bu oyunu ve çok kişi birinci oldu. Dedim ki biz de birinci olabiliriz. Bizim neyimiz eksik ve biz de birinci olabiliriz arkadaşlar. Birinci olmayı deneyeceğiz. İsmimizi yazalım. Fazla zaman kaybetmeyelim. Berk M S olsun ismimiz. Dur, yanlış yazdık. Berk M S olsun ismimiz. Berk Muhammed Sezgin. Bom. Go. Morus. Güzel. Güzel. Bence, bence birinci olabiliriz gençler. O kadar zor değil birinci olmak. Ben ilk ona girdim ama birinci olamadım şu ana kadar ama biz olabiliriz. İnanıyorum. Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Boom! Easy. Easy. Oh. Yeah! İşte bu. Çok kolay be. Acayip kolay. Şunları da aldık mı? Oo, kendi kendine öldü lan adam. Sağ ol. Şunları da yiyelim. Şöyle hoppa. Güzel. bin üç yüz olduk. Bence güzel gidiyoruz gençler. Şunu öldürmeye çalışsak mı? Kafa atsak mı ona ya? Yoksa taktiksel mi oynasak? Bence bekleyelim, onun ölmesini bekleyelim. Bak şimdi. Öyle boostladığı zaman kendine bir ölme şansı çok fazla olabiliyor. Dediğim gibi. Evet, ben sana dedim. Ben sana dedim gençler. Huu, güzel. iki bin üç yüz olduk gençler. iki bin üç yüz olduk bile. Yeah, çok iyi. Ah. Ah, sakin, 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 sakin. Gençler dört bin olduk gençler. dört bin olduk ve daha yeni başladık. İkinci denemem bu herhalde. Huu, Allah. Ah! Ah, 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 ah. Oh, ne oluyor orada? Oh, tamam, tamam. üç bir şey, üç beş bir şey kaptık. Orada biri daha öldü. Bana çarptı. Aa! Ha, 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 sıkıntı. Uf, tamam. Tamam, çok güzel. Çok güzel abi. altı bin sekiz yüz. altı bin sekiz yüz. Oh, tamam, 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 güzel. Güzel gidiyoruz gençler. Lütfen ölmeyelim. Ölmememiz lazım bizim. Şu morlu ölse var ya, efsane olur. Adam böyle tam bir yerde. Bir girsem oraya efsane şeyler koparım da oradan. on bine uçarım bence. Ama ölmesi lazım. Burada bir şeyler olacak gençler. Burada, burada çok çılgın şeyler olacak, hissediyorum. Acayip çılgın şeyler olacak. Hayır hayır, dur dur dur. Oo, tamam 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 tamam. Aa, kırmızı ölmüş. Abi hiçbir şey koparamadım oradan ya. Hiçbir şey koparamadım oradan. Şu an yedi biniz gençler. İyi gidiyoruz daha. Daha fazla olmamız lazım. En azından ilk ona girmemiz lazım. Sıkıştırdık mı? Hayır. <laughs> Hayır ya. Abi sıkıştırmıştık onu neredeyse ya. Birazcık daha uzun olsaydık sıkıştırırdık onu. Aha. Ah! Aha, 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 aha. Efsane. Efsane. Tamam, çok güzel şeyler kaptık. Çok güzel kaptık. Tamam. Bu, burası benim bölgem. Burası orta taraf benim. O ortası benim. Ortadaki her şey yavaş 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 alalım. Oh, tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. üç bin beş yüz olduk.
üç bin dokuz yüz, dört bin. Oh tamam, çok güzel abi. Ya git. Burada birileri ölecek. Ben de dahilim bu konuşma içerisinde ve dediğim gibi. Hadi koş koş koş. Bunu çember içine al. Oh, tamam, çember içine aldık gençler, sıkıntı yok. Çember içine aldık. Burası komple bizim. Güzel güzel. Bu da güzel bir taktikmiş ha. Beğendim. Burası komple bizim gençler. Hop altı bin yedi yüz, yedi yüz, yedi bin olduk neredeyse. Çok güzel. Çok güzel. O da aynı şeyi yaptı ya. Çember içine aldı, orayı komple temizliyor. Şerefsiz. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ah dondu. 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 Yeah bitch. Yeah bitch. Ya adam ben öldürdüm. Benim hakkım ya. Benim hakkım ya. Oo. Uh, uh. Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Çok, çok güzel. Oh. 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 Süper be. Oha kaç tane var? Çüş. Koş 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 koş. Hepsi benim olmalı. Nice. Çok güzel be. Adamı çok güzel öldürdüm. Tamam işte amacımız buydu. Büyükleri öldürüp büyümek. Zenginliği alıp fakire vermek. <laughs> Küçük adam ne arıyorsun sen onlarla ya? <laughs> Çember yap, çember yap, çember yap, çember yap. Hop. Tamam, oraya kadar riske atmayalım. Oraya kadar riske atmayalım gençler. Ha, onları almaya çalışırken öldü. Tamam, çok güzel gidiyoruz şu anda. Tamam, lag falan olmasın, çökmesin. yedi bin beş yüz olacağız. O altı yüz olduk, yedi bin altı yüz, çok güzel. Adam çember yapıyor gençler. Gençler. Heh, yapamıyormuş, tamam. O kadar da büyük değilmiş. Korktum bir anda ya. Şu beyazlıyı acayip öldürmek istiyorum ya. Oho, işte bu. Ha, ha, ha. Ha, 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 çok yakında. De onu ben öldürdüm ya. Şerefsizliktir bu ya. Guys yedinciyiz. Yedinciyiz gençler. Vallahi yedinciyiz. sekize düştük. Düşme lan. Artmayın siz gençler. Ben büyüyeceğim sadece. Tamam, en azından ilk ona girdik gençler. Hedefimize ulaştık gibi. Ama hedefimiz aslında birinci olmak da. Hiç yoktan iyidir gençler. İlk ona girdik. Tamam. Güzel mi? Hayır, güzel değil. Güzel değil. Çok sıkıntılı pozisyondayız şu anda. Şunları da alalım. Tamam. Dördüncüyüz gençler. Dördüncüyüz. Birinci olmak çok zor olmaması gerek. on sekiz bin birinci. on dokuz bin ama olsun. Yuvarlayınca on dokuz bin oluyor. Birinci olmamız çok zor olmaması lazım. Benim için kendini feda eder misin? Lütfen. Lütfen. Kaptan Amerika. Kaptan Amerika, senin iyi o biri olman lazım kaptan. Kendini feda etmen lazım benim için. Hello my friend. Sana yalan taklidi yapayım mı? <laughs> Çok üzgünüm kardeş. Of. Hadi ölsün birisi ölsün. Aha ölmüş biri burada. Ve bomboş bırakılmış burası. Çok güzel abi. Çok güzel. on iki bin olacağız. Boom, işte bu. Ölmezsen öldürürüz kardeş. Ah! Ah, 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 ah. Yuvarlak yap, yuvarlak yap, yuvarlak yap. Oba! Tamam, burası da benim. Burası da benim. Güzel, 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 güzel. Çok güzel gidiyoruz. Acayip güzel gidiyoruz gençler. altı bine daha ihtiyacımız var. Aha, biri daha öldü. Çok risk orası ama az bir şey aldık, tamam. Tamam. Çok kötü bir yerdeyiz gençler. Yılanlanabiliriz şu anda. Benim de almam lazım bir şeyler. Ah! Ah, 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 ah. Yine son anda yırttık gençler. Y- yine bildiğin son anda yırttık. Dön! Ah, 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 ah. Aha, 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 aha. Çok güzel abi. Yuvarla, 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 yuvarla. İkinciyim. İkinciyim. Hadi. Az kaldı. Çok çok az kaldı. Çok. Birinciyim. İşte bu, birinci oldum. Birinci oldum. Tamam, hedefimize ulaştık. Hedefimize ulaştık gençler. on dokuz bin. Hadi daha fazla büyümemiz lazım. Bak. Sonuncu öldü bildiğin ya. Ah, sonuncu öldüm. Ah. Sonuncu öldüm. Bildiğin oyunun sonuncusunu öldüm ya. Adam yeni doğmuş bildiğin ya. Yeni doğmuş, öldüm ona ya. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz ve daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. üç bin dört bin like'a ulaşırsak beni çok çok mutlu edersiniz. üç bin dört bin like bekliyorum sizden. Benim, benim başka diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Geldim boys. Selam. Oha oha.
Fazla bal vurdum kanka, pardon.
Uçtum. Oo, çok güzel, temiz girdim. Çok temiz girdim, gidiyorum. Allah.
Alright mı var lan?
Hadi. Tertemiz. Çok güzel. Nak nak.
Nak nak.
Ya oyundan geldi zannettim o ses, biliyor musun?
<laughs>
Çok içimde hissettim onu.
Ben, ben se- seslendirmen olmalıyım ben.
Lan çok güzel oğlum burada kayması la.
<laughs> Oo, Vollard.
Oha ben bile yaptım lan Wallride'ı.
Ben Vollard'ın üzerine gidiyorum gençler.
Yaparsın tabii ya.
Artık gidemiyorum, düştüm. Niye sadece ben yapamıyorum bunu?
Kazma.
Deme öyle ya.
Üzülüyor abisi.
Şimdi bu iki tursa
Vallahi. Yok kanka, değil.
Sıçtık.
tamam. <laughs> Birinciyim.
Yaptım.
Güzel.
Oğuz.
Efendim.
Oğuz. Bitirme bence ya bu, bu yarışı da.
Oo.
Tamam ben D N F olacağım yine.
Ha siktir, buga girdim. Abi ya.
Aynen aynen, bitirme.
Tamam D N F olacağım.
Ogi gel bitir Ogi, boş ver ya.
Aynen aynen, D N F ol bence de. Yok yok, D N F olmak istiyorsa çocuk bırak D N F olsun. Niye karışıyorsun ya?
Ben D N F olmak istiyorum.
Bence de.
Para beni değiştiremez.
E, en, en güzel seçenek.
Para beni değiştiremez diyor.
Para, para beni değiştiremez.
Ya, e, elimde olsa D N F olurum Oğuz, biliyor musun? Ama elimde değil.
Arabamla Mini Cooper'ın üstüne düştüm.
Muhammet bu arada bana fotoğraf atman lazım.
Bak.
Atarız kardeş, sıkıntı yapma. Videodan sonra atarız. Ben buradan nasıl?
Muhammet se- senin fotoğraflarına bakarak neler neler yapıyorum bir bilsem.
Oh yeah.
Ne ne yap? Ne?
<laughs> Jeton düşmedi.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Düşmedi. Hala aranıyor jeton.
Ne yapıyorsun lan sen?
Tövbe.
Bak tövbe çektiğine göre vardır bir şeyi.
Neden istiyorum senin başıma fotoğrafları?
Gider misin?
Kardeş o fotoğrafları o fotoğrafları istememde
Atmıyorum fotoğraf fotoğraf.
Oğlum ben burada sekiyorum ya.
büyük, büyük sebepler var.
Atmıyorum lan fotoğraf falan.
Top musun?
Atmalısın. At.
Oha Mervan.
Atmalı sı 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 sı.
Çılgın Mervan Berk'i coşturuyor.
Doğru doğru.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Hayır istemiyorum. Ben ben böyle iyiyim. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Nasıl istemiyorsun lan? Dün gece istiyordun Mervan. Bana güzel fotoğrafını atsana diyordun.
İstemiyorum. O başka zamanda o.
Arkadaşlar siz kişilik olarak göt müsünüz?
Ben ben artık değiştim.
<laughs>
Ben artık değiştim Mervan.
Ha, eskiden
Evet.
Eski ben değilim.
öyleydin yani.
E artık eski ben değilim. Özür dilerim. Ben çok değiştim.
Evet, götün başına her oyun.
Mesela mesela artık ikinciyim. D N F'de.